Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> İlmihal dersimizde en son olarak İslam'da eğitim ve öğretim ile ilgili konuları okumuştuk. Helali, haramı ve ölçülerini. Bugünkü dersimizde ise İslam'da vaaz ve nasihat konusunu okuyacağız. İslam dininde vaaz ve nasihat mühim bir vazifedir. Ve bu mühim vazifeyi yerine getirmenin hükmü ise farz-ı kifayedir. Vaaz ve nasihat mühimdir. Bunu yerine getirmek de farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye ne demekti? Bir grup Müslümanın yerine getirmesiyle diğerlerinden düşen bir vazife. Her bir kimsenin teker teker yerine getirmesi gereken vazifenin adı farz-ı kifaye, farz-ı ayın, her bir kimseye farz. Bir grubun yapmasıyla diğerlerinden düşenin adı farz-ı kifaye. Bu vaaz-ı nasihat konuları da nedir? Farz-ı kifayedir. Bir kısım yapması lazım. Kürsülerde, minberlerde halka karşı öğüt maksadıyla yapılan vaazlar, nasihatler birer sünnettir ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur, tarzıdır, usulüdür, uslubudur. Peygamber Efendimiz sahabe-i kiramı bu şekilde yetiştirmiş ve terbiye etmiştir. Şer'i şerife, dini büyüğünü İslam'a, yani yüce dinimize uygun, ihtiyacı karşılayacak şekilde hikmetli tarzda okunan usulüne uygun hutbelerde ve yapılan vaazlardan herkes istifade eder. Bunlar birer tezkir, yani birer hatırlatma, ondan sonra müminler için faydalı olan şeyleri onlara hatırlatma anlamını taşımaktadır. Nasihat bunların başında gelmektedir ki aslında nasihat hayır istemek, güzeli istemek, doğruyu istemek anlamına gelmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyurmuştur. İnne dinen nasiha lillahi ve li rasulihi ve li eimmetil müslimine ve ammetihim buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Din nedir? Din nasihattir. Yani hayır istemektir. Güzelini istemektir. Kim için? Lillahi, Allah için. Yani Allah hakkında nasihat. Allah hakkında nasihat nasıl olur? Ona iman etmek. Ona teslim olmak. Ondan sonra bu Allah için bir nasihattir. Resulü için nasihat nedir? O da Peygamber Efendimizin getirdiği emirleri yerine getirmek, sünnetini ihya etmek.
Müslüman idarecilere nasihat nedir? Onlara itaat etmek. Ondan sonra müminler için hayır ne demek? Onlar için hayırlı olanı isteyip hayırlı olanı onlara tavsiye etmek. Budur. Dolayısıyla dinimizin temelinde bu yatmaktadır. Yani insanlar hakkında iyiliği istemek ve onlara iyiliği tavsiye etmek. Hakikatte Allah-u Teala'nın dinine hizmet için çalışmak, başkalarının hidayetine, dini yaşantısına, selamet ve saadetine hizmet için çalışmak gerçekten büyük bir hayırseverlik, büyük bir hizmet. Ne mutlu bu hizmeti hakkıyla yerine getiren mümin kullara. Çünkü bazen insan gaflete düşebilir, şeytana uyabilir. Bu esnada onlara yardım eli uzatmak, onlara nasihat etmektir. Her insanda buna benzer hatalar olur. Şeytana uymak olur. Onları şeytanın kucağından kurtaracak diğer müminlerdir. Yani diğer müminler hiçbir zaman mümin kardeşlerini şeytana teslim etmezler. Nefsine mağlup bırakmazlar. İlla onu oradan tutup kurtarırlar. Bunun adı nasihat. İşte bu nasihat olmadığı için şu anda toplumumuz çok feci bir durumda. Acınacak halde. Zira kimse kimsenin kusuruna karşı hassasiyet gösterip de onu uyarmıyorlar. Onu o kusurdan kurtarmaya çalışmıyorlar. Aman canım bırak ne yaparsa yapsın diyor. Ne yaparsa yapsın ama yarın bir gün bunu senin çocuğun da yapıyor bu sefer. Görüyor. Kardeşin yapıyor. Veyahut da kimi zaman sen de düşebiliyorsun o kusura. Onun için burada Müslümanların üzerine düşen vazifelerden bir tanesi nasihat, vaaz. Yani iyiliği emretmek. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e buyuruyor ki bir hadis-i şeriflerinde لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ عَلَى يَدَيْكَ رَجُلًا خَيْرٌ لَكَ مِمَّا طَلَعَتْ عَلَيْهِ الشَّمْسُ وَغَرَبَتْ. Şüphesiz Allah-u Teala Hazretlerinin senin elinle, yani senin vasıtanla, senin aracılığınla, senin çalışmalarınla bir kimsenin hidayete ermesi, doğru yolu bulması güneşin üzerine doğup battığı bütün şeylerden daha hayırlıdır. Yani güneşin üzerine doğup battığı şeyler dünya demektir. Dünyadan daha hayırlıdır bir kimsenin senin vasıtanla hidayete ermesi. Yani bir kimseyi namaza başlatabilmek, bir kimseye haramı bıraktırabilmek, bir kimsenin iman etmesine vesile olabilmek ne büyük bahtiyarlık. Dünyaları versek ondan daha kıymetli olmaz, olamaz. Onun için bu nasihat işi hepimizin üstüne düşen bir vazifedir. Pek övülmüş bir vazifedir. Fakat tabii bunu dünyalık hevesler, amaçlar için yapmak elbette çok çirkindir. <coughs> Yani ben insanlara nasihat edeyim, vaaz edeyim de insanlar beni saysın, sevsin, bana dünyalıklarını versinler veyahut da işte bana reislik versinler, bana önderlik versinler gibi maksatlarla yapılan nasihatten zaten hayır gelmez. Faydası da olmaz. Ondan sonra Cenab-ı Hak da bundan razı olmaz. Ve cehenneme ilk gelecek olan kimseler dinlerini dünyaya alet eden kimseler. Ya Allah muhafaza buyursun cümlemizi.
Öyleyse bizler bu vazifeyi asla ve kat'a ihmal etmememiz lazım. Ya ben hoca değilim. Hoca değilsin ama bildiğinin hocasısın. Sen de bildiğini anlatabilirsin. Namazı anlatabilirsin mesela. Namazı bilmiyor musun? Biliyorsun. Anlat onu. Allah'ın birliğini anlat. Peygamberin yüceliğini anlat. Ondan sonra hadis-i şerifler anlat. Yani bildiğimiz ne varsa onu anlatacağız. İlla bir hoca gibi çıkıp da her konuda vaaz etmeye gerek yok. Tabi burada eğer bize nasihat ediliyorsa orada da hakkı teslim etmek ve kulak vermek lazım. Ona duyarsız kalmak caiz değil, doğru değil. Bize birisi doğruyu, hakkı tavsiye ediyor, güzeli anlatıyor. Biz de ona karşı inatçılık ediyorsak Allah muhafaza. Bu da kafirlerin adetlerinden. Nemrud'a, Firavun'a, Ebu Cehil'e hak anlatıldı. Onlar ne yaptılar? Direndiler. İnatçılık ettiler, karşı geldiler. Allah muhafaza biz de Müslüman olduğumuz halde böyle bir davranışı sergilemek hiç bize yakışmaz. Hiç Müslümana yakışmaz. Ha, bazen doğruyu söyleyen insan biraz ters adamdır. Doğruyu sert söyler. Bu da bizim nefsimize dokunabilir. Ha, bu durumda Allah'a sığınmak lazım. Ondan sonra doğruyu her halükarda kabul etmeye meyilli olmak lazım. Onu da o adamın cahilliğine vermek lazım. Herkeste biraz cahillik olur. Aslında şöyle şöyle söylese daha iyi olurdu ama sana biraz sert söyledi. Sen de o doğrunun hatırını o adama tahammül etmen lazım. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi doğruya karşı, hakikate karşı itaatkar eylesin. İnatçılıktan muhafaza buyursun. İşte bu vazifeye emri bil maruf nehi anil münker diyorlar. Yani insanlara iyiliği emredip kötülükten sakındırmak ki Kur'an-ı Azimüşşan'da bu vazife övülüyor ve ümmeti Muhammed'in en büyük özelliklerinden bir tanesi olarak sayılıyor. Ümmeti Muhammed'in diğer ümmetlere karşı özellikleri vardır. İşte bir özelliği de budur. Yani insanlara iyiliği emredip kötülükten sakındırmak ve böylece insanları, toplumu karanlıktan aydınlığa, sapkınlıktan hidayete çıkarmak vazifesi. Yani Cenab-ı Hak bu vazifede bizleri muvaffak eylesin. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.